Dikdörtgen, bütün açıları doksan derece olan paralel kenara dikdörtgen denir. Dikdörtgenler paralel kenarın özel halleridir. Yani bir dikdörtgen paralel kenarın bütün özelliklerini taşıyabilir. Bir dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bakın burada baktığımız zaman bu kenarla, bakın buradaki kenar birbirine eşit. Buradaki kenarla da buradaki kenar birbirine eşittir. Şimdi bir dikdörtgenin karşılıklı kenarları paralel ve karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Hemen bakalım. Bakın burada bir tane tırtılım var. Burada bir tırtılım var. Eğer bunlar bakın ikiz kenar. Burada eğer bir tırtıl varsa A B'de o zaman ben D C'de bir tırtıl yazabilirim. Ve aynı zamanda bu kenarla bu kenar paraleldir. Ve bu kenarla da bu kenar dikdörtgende nedir? Bizim için paraleldir. O zaman başlayalım. Burası elli dört derecesi. Burası ne olacak benim için? otuz altı derece olacak. Ve burada ikizkenar üçgen oluştuğu için bakın şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Peki hemen yüz seksenden otuz altıyı çıkarırsak bize ne kalacak? yüz kırk dört. yüz kırk dörtü ikiye bölersek buradan ne gelecek bize? yetmiş iki derece gelecek. Bakın şurası yetmiş iki derece, şurası da yetmiş iki derece. Zaten bize burayı sorduğu için cevap ne olacak? yetmiş iki derece olacak. Şimdi bir tane soruda bize A B C dikdörtgen olduğu söyleniyor. E C ile B C'nin eşit olduğunu söylüyor. Tamam. Şimdi ben biliyorum dikdörtgende bakın şurası köşegenlerin kesişim noktasıdır. Şu kısım ve bu parçalar birbirine olmak zorunda, eşit olmak zorunda. Ve bu parçalar birbirine eşit. B C ile de E C eşitse o zaman şu kenarda bunlara katılacak ve burada bir eşkenar üçgen oluşacak. O zaman buralar ne olmak zorunda? altmış derece olmak zorunda. Benim buradaki açımda ne olacak? altmış derece olacak. A B C D dikdörtgenin dış bölgesinde, iç bölgesinde veya üzerinde aynı düzlemde olan herhangi bir P noktası seçilsin. Bu durumda baktığımız zaman bakın P A uzunluğunun karesi artı P C uzunluğunun karesi eşittir P B uzunluğunun karesi ile P D uzunluğunun karesinin toplamına eşit oluyor. Yukarıda birim kareden oluşan zemin üzerine çizilmiş şekilde A P uzunluğu beş santim olduğuna göre verilen toplamın değerini bulalım. Peki. Şimdi bakalım bir önce A P beş santim. Neresi A P? Şurası beş santim. Şimdi birim karenin uzunluklarına bir bakalım. Şimdi burası kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın buraya kadar geldim. Şurada bir dik üçgen görmek için. Burası altı birimmiş. Burası da kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası sekiz birim. Aslında bu altı, sekiz, on birim. Yani on birim bu şeye göre beş santime denk geliyormuş. Tamam. Şimdi ben şuraya, biz şuraya bakalım. Burası kaç birim olacak? iki birim olacak. Burası kaç birim? Burası da iki birim olacak. Tamam. O zaman aslında iki birimler bir santime denk gelecek. O zaman biz buraya bir santim, buraya da bir santim diyebiliriz. bir bir ise o zaman burası da ne olacak P C? Kök iki santim olacak. Şimdi benden ne istiyor? Benden buradaki D P, yani şuraya A dersem P B'ye de B derim. Yani A'nın karesi artı B'nin karesini istiyor. Peki ben biliyorum ki burada beşin karesiyle burada kök ikinin kareleri toplamı buna eşittir. beşin karesi artı kök ikinin karesi diyelim. Şurayı düzeltelim. Şöyle bir silelim. Kök ikinin karesi. Burası ne gelecek? yirmi beş artı kök ikinin karesi iki. Buradan ne gelecek? Cevap yirmi yedi olacak. Şekilde verilenlere göre x'in değerini bulalım. Şimdi bu bir dikdörtgen. Burası altı santimse burası da altı santim olur. Bakın burası dik üçgense o zaman burası otuz derecedir. Yarısı olduğu için burası da altmış derecedir. otuzun karşısının kök üç katı. Burası üç kök üç olur. O zaman ben ne yapacağım şimdi? Hı. Şunların kareleri toplamı, yani iki kök onun karesi artı karesi artı üç kök üçün karesi eşittir üçün karesi artı x'in karesi yazacağım. Burası ne gelecek? ikinin karesi dört. Buradan kırk gelir. Burası dokuz. yirmi yedi gelir. Eşittir dokuz artı x kare. Bunu bu tarafa aldığımda burada on sekiz kalır. Burada kırk var. Burası ne yaptı? elli sekiz. elli sekiz eşittir x kare ise x de buradan ne gelir? Kök elli sekiz gelir. Dikdörtgenin alanı kısa kenarı ile uzun kenarın çarpımına eşittir. Dikdörtgenin köşegenleri dikdörtgenin alanını dört eşit parçaya böler. Taralı alanın dikdörtgen alanına oranını bulalım. Bir dikdörtgen verilmiş. Peki biz şurada bize bir eşitlik verilmiş. Bakın F E. F E'ye ben x dersem burası ne olacak? üç x olacak. Burası köşegenler ortalayacağı için burası da dört x olur. Ben buranın alanına S dersem buranın alanı ne olacak? üç S olacak. Peki burası ne oldu? dört S oldu. O zaman burası da dört S olacak. Peki dikdörtgenin yarısı ne geldi? sekiz S geldi. O zaman diğer yarısı da ne gelecek? sekiz S gelecek. O zaman toplam ne oldu? on altı S. Hatta şuraya da sekiz S yazalım. Tamam. Benim buradaki alanım neydi? S idi. Birbirine oranlarsam ne gelecek buradan? bir bölü on altı gelecek. Dikdörtgenin bir kenarı üzerinden seçilmiş herhangi bir nokta ile çizilen üçgenin alanı dikdörtgenin alanının yarısına eşittir. Şimdi burada A B C D dikdörtgeni verilmiş. Bize A B'nin değerini soruyor. E B kaç santim? Bakın şurası E B.
Şu kısım şöyle göstereyim hafif. Şu E B yirmi santim. Tamam, burası yirmi santimse bu içerisine çizmiş olduğumuz, yani şuraya ben alayım şekli karalamadan. Şu içerisine çizmiş olduğumuz üçgenin alanı altı çarpı yirmi. altı çarpı yirminin yarısı yüz yirmiden altmış birim kare gelir. Eğer bunun alanı altmış birim kare ise dikdörtgenin alanı ne gelecek? Alan A B C'de bakın alan A B C'de ne gelecek? yüz yirmi birim kare gelecek. Tamam. Bu bir dursun. Şimdi bize nereye istiyor? A B'yi istiyor. Yani şuradaki buraya x diyelim. X'i istiyor. Peki burada açıortaylık varsa ve açıortayın bittiği yerden kollara dikme ayakları çizebiliyorsam burası altı santimse burası da ne olacak? altı santim olacak. Peki dikdörtgenin alanı neydi? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Yani altı çarpı x eşittir yüz yirmi ise bakın o zaman buradan x'im ne gelecek benim? yirmi santim gelecek. Bir dikdörtgenin köşelerinden birine karşı köşelerden çizilen dik doğru parçaların uzunlukları eşittir. Yani D F eşittir E B olur. Ayrıca buradaki bakın S bir ile S birin alanı buradaki S iki ile de S ikinin alanı birbirine eşit olur. Yukarıdaki verilenlere göre E F'nin değerini bulalım. Şimdi E F'nin değerine baktığımız zaman bu, bu bir dikdörtgen ve biz biliyoruz ki bakın şuradaki parça üçgenle şuradaki parça üçgen birbirinin eş üçgenlerdir. O zaman burası sekiz santim ise burası da sekiz santim olur. O zaman burası da ne olacak? altı santim olacak. Bakın burası on santim olacak. Burası da on santim olacak. Şimdi bizden nereye istiyor? E F'yi istiyor. Peki buraya ben x dersem şuradaki açının D açısı olduğunu, bakın şuradaki D açısının doksan derece olduğunu gördüm ve burada Öklit'in olduğunu fark ediyorum. Burada Öklit neydi? Hatırla, h kare eşittir posta kutusu. Yani sekizin karesi buradan ne gelecek? altmış dört. altı çarpı altı artı x yazarım buraya. Peki bunlar sadeleşirse yani ikiye bölersem burası üç, ikiye bölersem burası otuz iki. üçü bu tarafa alırsam otuz iki bölü üç eşittir altı artı x. Peki altıyı bu tarafa alırsam ne olacak? altıyı bu tarafa alırsam otuz iki bölü üç eksi altı eşittir x olur. Tekrar çıkardığım zaman ne gelecek? otuz iki eksi on sekiz bölü üç gelecek. Peki otuz ikiden bunu çıkarırsam ne kalacak geri? Bakın on dört bölü üç kalacak. O da eşittir x olur.